Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuz uzun zamandır ihmal ettiğim emlakçı hocayla ilgili. Kusuruma bakmasın. Yani ciddi manada arada kaybolup gitmiş. O kadar çok palavra atan var ki. Adama sıra gelmiyor. Oysa emlakçı hoca yani top 10'da ilk 5'e girer yani. Çok iyi atıcıdır. Bende en iyi videosu benim top 10 listemde Emlakçı Hoca'nın en viral videosu. Arabayla yolun kenarında durmuş ovada. Allah Resulü'nün hadisine göre işte bu ovada diyor, böyle ovayı gösteriyor. İsrailoğullarıyla Müslüman ordusu savaşacak. Yahudilerle Müslümanlar burada savaşacaklar diyor. Beyin yamyamı. Yani sene 2024 olmuş. 7 yaşındaki çocuk bilgisayarlardan savaş oyunu oynuyor. Bu adamlarda daha bu hadis uydurma diyecek zeka yok. Adamlarda öyle bir zeka var ki halen o ovada gerçekten Yahudilerle Müslümanların savaşacağını zannediyorlar. Halen daha. Bu devirde yani. Bütün dünya birbirine füze yolluyor. Bu beyin yamyamları develerin üstünde, atların üstünde dombrayla Yahudilerle savaşacağımızı zannediyor. Ve adam halen daha hadisin uydurma olduğunu jetonu düşmüyor. Ne kadar ilginç değil mi dostlar? Şimdi mesela bir hadis, şöyle bir hadis duysanız ne düşünürsünüz? Bir gün devenin üstünde adam gelecek, Topkapı'da surları yıkacak, İstanbul'u fethedecek. Ulan deve mi kaldı? Topkapı mı kaldı? Sur mu kaldı? Surların altı komple iş merkezi. Bu adamlar hakikaten bu kafadalar. Ve halen daha dünyada sur, kale diye bir kavram kalmadığı halde bu adamların hadislerinde halen daha gerçekleşecek sur, kale, kapı hikayeleri var. Halen adamların jeton düşmüyor. Bunlar halen daha orada bir duvar var zannediyorlar. Mesela Ukrayna, Rusya. Şimdi Rusya'dan bir Ulubatlı Hasan çıkıp Ukrayna kalesine bayrağı dikecek falan zannediyorlar. Halen adamlardaki savaş halen bu kafada. Hadisler yüzünden. <laughs> Yani adamlar hakikaten komik ya. Hadi şey duruyor yani. Emlakçının o videosunu ben yaptım, duruyor. Arabadan inmiş, ovayı açmış, ovayı göstermiş. Böyle ovada. Gladyatör filmindeki gibi ya da o meydan savaşlarının olduğu filmler var ya, Kurtuluş Osman falan. Gerçi bizim Kurtuluş Osman ve ona benzer dizilerde zannedersem, ben seyretmiyorum da sadece bir tahminim var. Büyük ihtimalle dostlar bir meydan savaşı olmaz.
Neden? Çünkü dizilerimizin bütçesiyle ilgili. Bizimkiler dizi çekmeye Ford minibüsle gidiyorlar. Yani 11+4 ya da 18+2 gibi minibüsle gidiyorlar dizi çekmeye. Onun için meydan savaşı zor. Bilgisayar oyunu ayrıdır. Bilgisayar oyunu farklıdır. Ve bir şey dizi hatırlıyorum. Bizim ev ahalisiyle bir şeyimiz olmuştu, sohbetimiz kendi ailemle. Şimdi dizide kadın kocasını yakalamış, küsmüş, taksiyi çağırmış, İtalya'ya gidecekler. Ben de dedim ki gitmezler, gidemezler. İşte biraz sonra gidecekler, adam yetişecek, yetişmeyecek. Ya gidemezler. Gitmeyeceği kesin. Neden? Diziyi biliyorum, kanalı biliyorum. İtalya'dan sahne veremez. Havaalanından sahne veremez. Tabii dediğim gibi oldu. Birkaç dakika sonra filmi seyrederken bizim hanım evet gidemediler dedi. Çünkü gidemez. Dizinin bütçesiyle ilgili. Şimdi bizim hadisçilerde böyle bir bütçe sıkıntısı yok. İstedikleri gibi atabilirler. Havada uçabilirler, drone'a gerek yok. Düşmanı biner biner, 5000 5000 öldürebilirler. Bizimkilerde masraf sıfır. Çünkü hepsi hadis. Hadiste masraf olmaz dostlar. Eğer bir ravi bulamıyorsanız, mesela bir hadis ihtiyacınız var ama ravi bulamıyorsunuz. O isimleri bilmiyorsunuz. Usab bin Zeyd gibi mesela, işte Musa bin Ömer, Abdullah bin Hayyam gibi bir şey atacaksınız ya. İsimde sıkıntı çekiyorsunuz. Bir Allah dostu rüyasında Allah Resulü'nü görüyor. Ve Allah Resulü ona diyor ki, bitti. Altına da Kale Resulü deyin. Tamam, Kale Resulü. Resul dedi ki. Ondan sonra yazın. Ama lütfen altına o kaynakça kısmına şu ibareyi yazmayı unutmayın. Allah dostlarının gördükleri rüya sahihtir. Bu yüzden bu rüya bizim için şer'i delildir diye yazın. Gerisine karışmayın. Ondan sonrası kolay. İşte bizim emlakçı hocamızın da bağıra bağıra anlattığı çok hoş videolar var. Kendisine bu küsmüştüm falan yok. Yani yanlış anlamasın. Araya birkaç hafta koyunca kalbine bir şey gelmesin. Acaba cübbesiz bize kırıldı mı? Neden video yapmıyor gibi bir şey lütfen aklına gelmesin. Gayet basit, yalın, sade, çok güzel bir videosuyla karşınızdayım. Emlakçı hocamızın videosu. Bakın ne diyor.
Kur'an bize yeter demek, yetmez diyenlerin sapıklıklarını ortaya çıkartır.
Hazreti Süleyman'ın kıssası benim için çok ibretlik. Serçenin bir tanesi yemleniyor böyle kuş. Adamın biri geliyor çatırt üstüne basıyor, kanadı kırılıyor. Hazreti Süleyman'a muhakeme oluyorlar. Hazreti Süleyman hayvanlarla konuşabiliyordu ha.
Hazreti Süleyman hayvanlarla konuşabiliyor. Vatandaşın birisi geçiyor, kuşun üstüne basıyor, çatırt diye kanadını kırıyor. Kuş da Hazreti Süleyman'ın kuşlarla konuşabildiğini biliyor. Yani Hazreti Süleyman biliyor da kuşun da haberin olması gerekiyor mecburen. Kuş da zaten biliyor. Hemen gidiyor Süleyman Aleyhisselam'a davacı oluyor. Orada dilekçe yazıyor. Ona bir avukat tayin ediliyor. Yok, bu o değildi. Yanlış yere gittim. Avukat, savcı falan tayin etmiyor. Bu çok eskiden olan bir olay olduğu için direkt kuş, direkt lodoslama, katip matip bir şey yok. Direkt davayı açıyor ve Süleyman Aleyhisselam'a üstüne basan adamı şikayet ediyor.
Konuşabiliyordu. Ona öyle bir mucize verdi Allah'ımız. Hazreti
Bu arada tabii kuşun kanadına nasıl bastığını yerdeyken şöyle düşünün. Şimdi kuş yerde böyle duruyor ya. Resmini çizdiğiniz kuşu düşün, öyle durmuyor. Öyle dururken kanadına basarsa kuş da ölür. Kuş yerde şu şekilde duruyor. Böyle kanadını sermiş. Adam geliyor sadece kanadına basıp kırıyor. Bunu anlamanız lazım. Çünkü kuş böyle durursa adam kanadına basayım derken kuşun ıtçığını çıkartır. Öyle değil. Velhasıl kelam kuş kırık kanadıyla ilk yardıma falan gitmiyor. Önce alçı falan yapmıyor. Kırık kanadıyla yürüye yürüye uçamadığı için ne kadar sürede gidiyorsa saraya gidiyor. Süleyman Aleyhisselam'a adamı şikayet ediyor.
Süleyman dedi ki ya dedi tamam mahkeme yapalım ama sen kuşsun, uçarsın. Neden kaçmadın dedi ya, pır pır uçuverseydin o gelirken. Dedi ki ey Allah'ın nebisi. Tabi ceza da verdi Hazreti Süleyman. Artık o günkü şer'i ceza neyse.
Tahminimce adamın kolunu kırmıştır Süleyman Aleyhisselam. Çünkü göze göz, dişe diş kısas. Allah'ın sünnetinde değişiklik olmaz, çelişki olmaz. Büyük bir ihtimalle adamın da kolu kırılmıştır. Tabi adam ne kadar suçlu, haklı, 8'de 8 mi haklı? Kuş kırmızı ışıkta mı durdu, durmadı mı, geçti mi? Bilmiyoruz. Oraları kaza raporunun ayrıntısı yok. Ama şer'i hükümlere göre adam cezasını Süleyman Aleyhisselam'dan almış. Sonra
Ya Süleyman dedi. Ben dedi onu şöyle gelirken gördüğümde böyle sakallı, sarıklı, cübbeli görünce bu adam Müslümandır, merhametlidir, üzerime basmaz zannettiğim için kaçmayıp yemeye devam ettim diyor.
Şimdi kuşun yemi ortada. Yani yolun ortasında. Kuş kaldırıyor kafayı bakıyor. Ulan diyor bu Hristiyan değil diyor. Hristiyan olsa kesin beni ezer diyor. Yahudi olsa o da beni ezer diyor. Ateist olsa kesin beni ezer diyor. Yani hepsi garanti. Kuş bir bakıyor. Bakar bakmaz adamın Müslüman olduğunu anlıyor. Neden? Çünkü adam sünnete uygun. Şimdi adam sünnete uygun olduğu için diyeceksiniz ki ya sünnet ne zaman başladı? Emlakçı anlatıyorsa Adem Aleyhisselam sarıklı ve cübbelidir. Bunlarda çünkü öyle bir kafa var. Adem Aleyhisselam inanın sarıklı cübbelidir yani. Mes bile giyiyordur. Sakın ona kalbinize bir şey gelmesin. Şimdi kuşta müthiş bir irade var ve takva var. Ya diyor bu adam diyor Müslüman, benim üstüme basmaz diyor. Etrafımdan dolanır. Geçer diyor. Ama maalesef
Sen diyor buna ceza verme de sakalıyla sarığını al bundan. Başkasını da beni kandırdığı gibi kandırmasın diyor.
evet. Şimdi buradan anlamamız gereken ne var? Bu çok önemli dostlar. Hikayenin ana fikri şu. Samimi olarak söylüyorum dostlar lütfen. Etrafınızdaki sakallı ve sarıklara dikkat edin. Ananızı belleyebilirler. Kendisi anlatıyor zaten. Dikkat edin. Dikkat edin. Başınıza gelmeki de iş kalmaz. Her şey başınıza gelebilir. Çok güzel bir hikaye. Mantıklı da. Yani ben beğendim. Zaten onun için sizlerle paylaşıyorum. Kuşken bile sarıklı ve cübbeliden tırsması gerektiğini anlıyor. Siz de artık anlayın. Kendi hikayesi, benim hikayem değil. Ya zavallı küçücük bir kuş, sen ne istiyorsun? Kuşun hatası ne? Sarığa ve cübbeye aldanmış. Onun için eğer siz çevrenizdeki insanlardan zarar görmesinden korktuğunuz tip varsa bu kuştan ibret alabilirsiniz. Kimden tırsmanız lazım? Sakallı ve cübbeli ise bundan tırsmanız lazım. Üzerinize basabilir. Ötekiler yani sakalsız, bıyıksız ve cübbesiz olanlar onlardan zaten tedbirinizi alırsınız. Onlarda sıkıntı yok. Ama sakın bunlara güvenmeyin. Ne kadar güzel değil mi? Adamın bu tür anlattığı hikayelerin nerelerde nasıl yazdığı da önemli değil. Şimdi mesela Mesnevi'de böyle çok hikaye vardır. Aslan ile tilkinin hikayesi.
İşte aslan tilkiye kayacak mı kaymayacak mı gibi meselelerle, böyle tuhaf tuhaf hikayelerle öğüt vermeye çalışırlar. Tabi verdikleri öğütlerin arasında hizmetçiyle eşeğinkini unutmayın. Yani o 5. cilt 13. konu ibretlik bir konudur. Orada hayvanlarla ilgili bir şeyleri anlatırken aza kanaat etmekle ilgili bir bölüm var. Oralara dikkat edin, yalnız okuyun, tek başınıza okuyun. Emlakçı hocamızın ana fikir olarak ehli sünnet olduğu için ehli sünnet inancında şöyle bir mantalite vardır dostlar. Ne kadar ibadet edersen et, küçük bir hata seni cehenneme götürebilir. Ne kadar kötü olursan ol, ne kadar zalim olursan ol, yapacağın küçük bir güzellik seni cennete götürebilir. Neden biliyor musunuz? Bunların terazisi elektronik. Ama fişi takılı değil. O eskiden böyle elle tutulan teraziler olurdu. Adalet saraylarında kadının elindeki terazi var ya. Öyle terazi emlakçılarda yok. Bunların terazisi elektronik terazi ama fişi takılı değil. Onun için ne gösterdiği de pek belli olmuyor. Artık ne çıkarsa bahtınıza. Bunlar da mahkeme-i kübrada ne yaptıysan bir yere konacak. Ne yaptıysan bir yere konacak. Öyle bir terazi ehli sünnette yok dostlar. Ehli sünnetin terazisi nasıl biliyor musun? Mesela bir terazi var. O namaza hassas ayarlı terazi. Namaza hassas terazi. Ona namazı koyduğun zaman zaten error veriyor. O baskül, o terazi error veriyor. Artık o tarafa ne koyarsan koy. Kurtuldun. Bu namaz terazisi. Bir de salavat terazisi var. O da çok ilginç bir terazi. Mahşerde salavatı bir koyuyorsun. Allah Resulüne salavat getirmiş. Tamam. Öteki taraf artık mümkün değil. Öteki taraf havada kaldı. Fuhuş, zina, kumar ne koyarsan koy. Faizi de koy. Hiç fark etmez. Resul'e salavat getirmiş. Terazi bitti. Mesela yine bunların ölüm anı terazisi var. En son nerede öldü? Onu teraziye koyduğun zaman konu bitti. Bayramda öldü. Cuma günü öldü. Mekke'de öldü. Medine'de öldü. Tamam. Nerede öldü? Bu çok önemli. Ya da nasıl öldü? Nasıl öldüğünü teraziye bir koyuyorsun. Adamlarda terazi falan kalmıyor. Konu kapanıyor. Mesela örneğin yıkıntıda ölen şehittir. Bitti. Teraziye bir koyuyorsun. Bilinmeyen hastalıktan ölen şehittir. Bilinmeyen hastalıktan ölen şehittir. Bir koyuyorsun teraziye, bir ömür ne yaptığının hiçbir önemi yok. İşte bunlar emlakçı terazisi ve çeşit çeşit. Ve Rabbimin izniyle ahirette müthiş bir şok onları bekliyor.
Hardal tanesi kadar yaptıkları kaybolmamış görecekler. İrili ufaklı ne varsa terazide görecekler ve müthiş bir şok yaşayacaklar. Kendileri klozette öleni bilmem ne yoluna gitti zannediyorlar. Cuma günü bayramda öleni de cennette zannediyorlar. Onların hepsini müthiş bir şok bekliyor dostlar. Allah'ın izniyle. Ayetler öyle diyor. Onun için ne yaptıysanız hesaba çekileceksiniz. O terazide günahları ağır gelenler var ya, vay onların haline. İlelebet cehennemde kalacaklar. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.